Halit Bey hiç dönüp sana bakar mı? Kız adam bir kere evli.
Çok sürmez o evlilik. Biter.
Sekiz çocuk bile doğursam ben Nusret'ten asla boşanmayacağım. Sana da asla yenilmem.
Mükerrem'i bebeği aldırması konusunda ikna edeceksin. Ya da ben...
Yeni bölümde Halit, Mükerrem'den gelen ihanetle birlikte akıl ve vicdan arasındaki son sınırı da aşıyor. Öğrendiği gerçekler onu durdurulmaz bir öfkeye sürüklerken intikam artık bir tercih değil, kaçınılmaz bir yol haline geliyor. Bu öfke yalnızca Nüzhet'e değil, Halit'in sessiz kalan herkese hesap sormasına neden olacak. Cihan cephesinde ise adalet duygusu ağır bir sınavdan geçiyor. Kızı Leyla'nın karıştığı olay Cihan'ı mesleğiyle vicdan arasında bırakıyor. Vereceği karar hem kariyerini hem de ailesini geri dönülmez biçimde etkileyecek. Seniha Cihan'daki bu değişimi sezerek ilişkide yeni bir gerilimin kapısını aralıyor. Kendini geri planda hissetmesi onu daha sert ve hesaplı hamlelere yöneltebilir. Bu durum ilişkide yeni bir kıskançlık savaşını tetikleyecek. Halit'in hayatına giren Feride'nin hamileliği ise her şeyi tersine çeviriyor. İlk kez yıkmak yerine korumayı seçen Halit, baba olma fikriyle yüzleşirken karakterinde beklenmedik bir kırılma yaşanacak. Şükran ve Türkan arasındaki gerilim yeni bir boyuta taşınıyor. Ortaya çıkan D N A gerçeği geçici bir sakinlik sağlasa da iki kadın arasındaki sessiz savaş çok daha sert bir çatışmaya dönüşmek üzere. Yeni bölüm büyük hesaplaşmaların ve geri dönüş olmayan kararların habercisi olacak.